Arkadaşlar merhabalar. İyi akşamlar diliyorum herkese. Ee, bugün biraz geç bir video çekiyorum. Çünkü yoldaydım. Antep'ten İzmir'e geçtim. Ee, anca gelebildim. Ve aslında bugün video atmayacaktım ama bugün baktım endeks çok düştü. Ee, genel bir piyasa analizi yapacağım. Ee, bir de hani ENKAİ sorusu sor-, çok sorulmuştu. Bir de Enkai'ye bakacağım arkadaşlar. Başka herhangi bir analiz yapmayacağım. Şimdi benim genel anlamda piyasa hakkındaki düşüncemi, e, söyle, yani söylemeden önce her zaman olduğu gibi videoma başlarken, e, S P K kuralları gereği arkadaşlar bu videomda söyleyeceğim, yorumlayacağım ve analiz yapacağım her şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Alsat tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum videoma. Şimdi <clears throat> genel piyasaya baktığımızda arkadaşlar dolar bugün satış yedi. Şimdi dolar satış yedi. E, doları düşüce, düşürecek olan bizim iç piyasadaki e, yatırımcılar, küçük yatırımcılar falan değil arkadaşlar. Global yatırımcılardır. Yani e, dünya çapındaki yatırımcılardır. Büyük holding e, sahipleridir ya da güçlü para babalarıdır. Aynı zamanda yabancı yatırımcılardır ve yine güçlü olanlardır arkadaşlar. Basit yatırımcılar, küçük yatırımcılar doların düşmesini falan ya da endeksin yükselmesini sağlayacak şeyler değildir. Küçük yatırımcı anca panik olur. Küçük yatırımcının mesela bir stop noktası yoktur. Panik noktası vardır. Belli bir noktanın altına düşerse <clears throat> panik olarak satışlara başlar. E, daha da aşağı çeker. Belki de malını kaptırmış olur. E, neyse şuna geleceğim. E, dolar düşüyor. Dolar satış yiyor arkadaşlar. E, dolar satış yiyorsa demek ki e, yabancı T L'ye geçiyor. T L'ye geçiş arkadaşlar yani endeksin e, düşüşünün bir panik düşüşü olduğunu gösteriyor aslında bana. E, yani bu düşüşün panik bir düşüş olduğunu gösteriyor. Çünkü borsadan çıkan para normalde dolar veya altına gider. E, dolar düşüyor, e, altın da düşüyor. O zaman nereye gidiyor bu para? Yani e, böyle bir şey var. Yani düşünce var kafamda. Onu geçtim arkadaşlar. E, Dow Jones artı, U S beş yüz e, yatay pozitif, olumlu. Her ikisi de olumlu baktığımızda. V I X eksi, dolar endeksi eksi, olumlu bizim için. DAX artı, Alman endeksi e, olumlu. Yani her şey olumlu arkadaşlar. Genel piyasa anlamında, bakın yanlış anlaşılmasın. Genel piyasa anlamında her şey olumlu. E peki şimdi <clears throat> endeksimize baktığımızda arkadaşlar Endeksimize baktığımızda durum ne? Endekste biz şu desteğimizin altına bir sarktık. Artık yani şeye gelmiştik, hani hedefimize gelmiştik. bin beş yüz yetmiş hedefimiz vardı. E zaten bin beş yüz altmış sekiz olmuş. Yani bin beş yüz altmış sekiz görmüş. Yani ben bu hedefi arkadaşlar e, abartı söylüyorum. Ben e, <clears throat> bin altmıştan beri bu hedefi gösteriyorum. bin altmıştan beri. Yani o zaman yüz altı bindi. Ben yüz elli yedi bine gidecek diyordum. Uçuk bir hedef vereyim arkadaşlarıma diyordum sürekli. E, yüz elli yedi bine geldi. E şimdi buradan artık bir kar realizesi oluşması çok normal. Ama bu kar realizesi e, açıkçası hani çok büyük düşüşlerin artık satış geldi borsaya modunda olmanın e, yanlış olduğunu düşünüyorum şahsi olarak arkadaşlar. Yanılıyor olabilirim. Altını çizeyim. Yanılıyor olabilirim. Çünkü sonuçta endeksin yukarı gitmesini ya da aşağı inmesini ben sağlamıyorum arkadaşlar. Yanılıyor olabilirim. Öncelikle onu söyleyeyim. Fakat elimdeki veriler e, bunu gösteriyor. Ve bunu da size mantık çerçevesinde açıklamaya ve anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi desteğimizin altında bir kapanış geldi. İkinci bir kapanış daha gelirse arkadaşlar bir alttaki desteğimize kadar sarkma ihtimalimiz var mı? Var. E, o alttaki desteğimizde işte yüz elli bin yani bin beş yüzlerden geçiyor arkadaşlar. bin beş yüze kadar bir sarkma ihtimalimiz var. Şu an bin beş yüz kırk altı endeksimiz. E, bu ihtimal dahilinde dursun şimdi. Ki olabilitesi yani var. Onu geçtim arkadaşlar. Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. Terste kalacaksam bile sağlam, temeli güzel olan bir hissede terste kalayım. Elbet beni bir gün kâra getirecektir. Yani gidip spek kağıtların peşinde koşarsam, yani e, şuraya baktığınızda arkadaşlar benim e, portföyümde buyurun bir tane Fenerbahçe. Ya Fenerbahçeliyim. Bu yüzden bu hisseyi tutuyorum. Onun dışında hiçbir futbol hissesini tutmam. Bunu da almak ya da satmak için tutmuyorum arkadaşlar. Bunu sadece merakımdan tutuyorum. Tamamen merakımdan tutuyorum. Ya şu hareketlere bakın. Yani hani e, yükseliyor. Mükemmel bir yükseliş. Çat bir anda düşüş. Bir daha yükseliş. Bir daha düşüş. Bugün tekrar taban yemiş neredeyse. Tekrar tavana gitmiş. Yani <coughs> böyle bir hareket yok ya. Hani e, bunu çok güzel kağıtlarda, temeli sağlam olan kağıtlarda, yani lot sayısı bol olan kağıtlarda, hisse senedi sayısının çoğunluğu çöp olmayan, yani çöp olmayandan kastım küçük yatırımcının elinde değil de hani patronun elinde olan kağıtlarda ve e, patronun elinde derken patrona tekelleştirmekten bahsetmiyorum aslında arkadaşlar. Yani adam şirketinin hissesine güveniyor ve bunu e, küçük yatırımcıyı affedersiniz öpmek için kullanmayan hisselerden bahsediyorum arkadaşlar. Gidip İşte al patronun elinde daha fazlası, çöp hisse yok, e, hisse sayısı fazla. E, bunda bizi tokatlıyorlar. E, tokatlarlar çünkü patronu tokatçı. Anlatabildim mi? Yani bu tarz hisselerden bahsetmiyorum ki bu hisseleri herhangi birine denk gelmişizdir hepimiz hayatımızda arkadaşlar. Ben de buna dahil olmak üzere. Şimdi geleyim dediğim gibi burada arkadaşlar bir e, satış var. İndikatörlerime baktığımda da şöyle e, öncüm satış vermiş arkadaşlar baktığımda. M A C D de boynunu bükmüş. Yani bir süre bir satış dalgası gelme ihtimali var. Fakat bu e, sınırlı olacağını düşünüyorum. Bir kar realizesinden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü dolar da düşüyor. Dolar endeksi de düşüyor. E, Avrupa'da DAX yükseliyor yatay pozitif. E, Dow Jones e, Amerikan endeksi yükseliyor. E, vadelileri çok yani yatay negatif, hatta yatay yani e, nötr. Şunun değeri nötr benim açımdan. E, baktığımızda e, bu da olunca arkadaşlar yani ister istemez e, çok da büyük bir e, düşüş beklentim oluşmuyor. Onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi e, düşüş beklentim var mı? Evet var. Yani üstünde kapanış yapamazsak aşağı yüz elli bin lira kadar yani bin beş yüz lira kadar sarkma ihtimali oluşur. Bunu söyleyeyim. Bakın şu yüz elli yedi bin hedefini de nereden çıkarttık arkadaşlar? Burada bir gördüğünüz gibi fincan kulp oluşturmuştu. Bayağı uzun bir vadede oluşturmuştu arkadaşlar. E, burası gelince biz e, bunu dediğim gibi hani biz yüz altı binlerde falan yani şuralarda söylerken yani bin altmışlarda söylerken hani şunu düşünerek söylemiştik. Şuradan bir fincan oluşturdu, buradan da kulbuna gidiyor diye düşünmüştük şurada. Sadece hani burası gelirse ihtimaline karşı ve burası da geldi. Geldikten sonra yüz on sekiz binde de analizimizi yaptığımızda dedik ki kırılım gelirse yüz elli yedi bin gelme ihtimali oluşur demiştik. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar altta bin beş yüz bekliyor bizi e, ihtimal dahilinde olması açısından. Tekrar üstüne atmamız gereken değer ise arkadaşlar şöyle büyüttüğümde tekrar üstüne atmamız gereken değer e, bin beş yüz altmış beş, bin beş yüz altmış altı e, civarında. Onların üstüne atmalıyız arkadaşlar. Yoksa bir süre şöyle bir satış gelme ihtimali var ki şu an daha kuvvetli duruyor arkadaşlar. Ee, Enkai'ye gel-, gel-, gelmek istiyorum. <coughs> Demiştim ki on lira kad-, on lira civarlarında hedefim var. dokuz seksen civarına kadar geldi. Yani neredeyse hedefime ulaşmış. on, on lira ve on buçuk lira sıralı hedef olarak söylemiştim. Bundan önceki iki videomda arkadaşlar. Hatta demiştim ki baş, bazı insanların hani on üç lira on dört lira hedef gösterdiği var demiştim arkadaşlar. E, benim ilk hedefim geldi açıkçası. Ne-, yani hani yirmi kuruş farkla.
Onun dışında demiştim ki altta sekiz elliye dikkat edelim arkadaşlar. sekiz elli altında kapanışlar alttaki şu desteğimize kadar sarkmalar getirebilir. Ki yarın arkadaşlar bu desteğimiz sekiz otuzdan geçiyor. Yani yarın ya nötr kapatmalı ya da pozitif kapatmalı arkadaşlar. Bunun altına, sekiz otuzun altına sarkmalarda ne olabilir? Yani bugün mesela sekiz ellinin altında ben kaçı bekledim mesela? Aşağı sekiz yirmi üçlerde. Şu an yarın sekiz otuzlar arkadaşlar. sekiz otuzların altına sarkışlarda yarın için arkadaşlar sekiz liralara kadar sarkma ihtimali var. E, beklentim dahilinde mi? Yani e, endeks doğal olarak satış yerse, satış yemeye devam ederse arkadaşlar doğal olarak bu da aşağı doğru sarkacaktır. Sarkacaktır. Ama bana göre e, son yer burası. Yani bana göre son yer. Umarım yanılmıyorumdur. Yine diyorum yanılabilirim. Piyasayı ben yönetmiyorum arkadaşlar. Sadece ben grafik bana ne gösteriyor onu e, görmeye çalışıyorum. Bakın şurada bizim yatay bir desteğimiz aslında şurada şu üç mumda oluşmuştu. E bu yatay desteği de arkadaşlar yarın için baktığımda aynı zamanda benim bakın şurada tırtıklı olarak geçen e, arkadaşlar ara desteğime denk geliyor. Bakın tam şunların hizasına denk geliyor baktığımda. Şöyle yatay bir çizgiyle çekecek olursam ben burayı yarın için arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Hep buraları iğneleme, şuradan geri dönme. Yani tam da bu, de, bu şu noktaya geliyor. Hem ara destek hem e, daha önce oluşturulmuş iki üç günlük e, iğneleme ile kırılamamış destek. Yani burada hoş bir destek oluşmuş diyebilirim arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii dediğim gibi e, biz piyasayı yönlendirmiyoruz. Grafik bize ne anlatıyor onu okumaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şurada öncüm satış yemiş. E, R S I aşırı alış bölgesinden çıkmış, alış bölgesine inmiş. Daha kısa vadelerde bakacak olursam arkadaşlar benim M A C D'm zaten satış yemiş arkadaşlar. Yani satış gelmiş burada. Onun dışında öncümde de zaten çok önceden satış gelmiş. Yani şu bardayken satış gelmiş arkadaşlar. sekiz doksan barındayken, hatta sekiz yetmiş dokuz dediğim anda şurada öncüm satışı vermiş arkadaşlar. Bakın S harfinin bulunduğu yer. Tam şurada satışı vermiş ve satış verdikten sonra da zaten aşağı doğru sarkmış. Şu an için herhangi bir dönüş çabası, herhangi bir bir şey göremiyorum arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. <clears throat> Yani şu an tam desteğimize gelmek üzereyiz. Tam desteğimize gelmek üzereyiz. Altında kapanışlarda şurası. Burası önemli arkadaşlar. sekiz lira önemli. sekiz lira neden önemli? Bakın şurada defalarca kez denemeler var. Bakın defalarca kez buradan iğnelemiş. Kimisinde tam noktaya değmiş, geri dönmüş. Birincisi bu. Sebebin birincisi arkadaşlar. Önemli destek dememin sebebi. Hani şurada bir ara desteğim var tamam ama yani sekiz otuz, sekiz otuz üstünde kapanışlar gelmesini isterim. Ee, elinde olanlar için arkadaşlar. Ama bunun altına sarkmalarda sekiz liralara kadar sarkma ihtimali var. Çünkü burada hem yatay bir desteğimiz oluşmuş hem Ana kanalımızın, yükselen kanalımızın ara desteği, şu tırtıklı şöyle gelen ara desteği arkadaşlar, yarın için diyorum bunu tabii ki. Aynı zamanda da arkadaşlar düz sayılar bir psikolojik dirençtir. sekiz lira, dokuz lira, mesela on lira daha da güçlü bir psikolojik dirençtir. Çünkü on hani dümdüz bir sayı diğerlerine göre baktığımızda. O yüzden arkadaşlar sekiz liranın önemi büyük bu açıdan. Onu söyleyeyim. Ve e, bazıları diyor ki e, hani arkadaş çevremden bazıları, e, hocam yukarıda yakalandık diyor, ne yapabiliriz? Volkan abi diyor, Volkan kardeşim diyor, yukarıda yakalandık, ne yapabiliriz? Abi bütün paranla yakalanmayacaksın bir kere. Yani bunu söyleyeyim. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Tek seferde bütün paramızla hurra diye alım yapmıyorum. Yani yatırım tavsiyesi olmasın bunlar, bu söylediklerim. Asla böyle algılamayın. Ben kendi uyguladıklarımı söylüyorum. Siz kendinize ne pay çıkartırsanız arkadaşlar. Ben kendi uyguladığım şu. Asla bütün paramla tek kağıtta pozisyon almıyorum. Asla. Çünkü girdim, hadi lan dedim, yükselecek dedim, dokuz lirada girdim bütün paramla hurra. E düştü. Ne oldu? Ortalama maliyet düşüremem. E şimdi sekiz elliye geldi. E eğer bütün paramla girmemiş olsaydım, diyelim ki yüz binim var, yirmi biniyle girdim. beşe böldüm paramı. yirmi biniyle dokuz lirada girdim. E sekiz elli benim desteğimdi. sekiz ellide de bir denedim. Olmadı. sekiz ellide de denedim. Olmadı. Dedim ki ben ömürlük düşünüyorum bu kağıdı. Satmayacağım. sekiz elli benim desteğimdi. Destekte stop olurum aşağı kırarsa diye düşünüyordum. Ya ömürlük zaten dedim. Ben satmayacağım kardeş e, dedim kendi kendime mesela. sekiz otuz ikinci desteğim. Buradan da bir alım yaptım. Buradan da bir alım yaptım. E, artık yani diyorsam ki hala satmayacağım. Çünkü desteklerin altına sarkmalar stop olma anlamına gelir aslında. Diyorsam hala satmayacağım. sekiz liralara kadar beklerim. sekiz lira artık ana desteğim olmazsa olmaz mı? E buradan bir tane daha alım yaparım artık. Yani maliyetim nereye gelir? dokuz liradan aldığım mal gelir bana sekiz elliye. Artık ben dokuz lirayı beklememe gerek yok. Hurra yüz binlik dokuz liradan alsaydım bekle ki gelsin. Artık sekiz elliyi bekliyorum. Çünkü maliyetimi düşürdüm. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Ha şu var. Kısa stoplar yaparım mesela kendi adıma. sekiz elli. Ne kadarım var içeride? Diyelim ki yirmi binim var. on biniyle çıkarım. Aşağı sarkarsa biraz daha aşağıdan alırım. Ama on biniyle niye yarısıyla çıkarım mesela? Çünkü buraya değdiği anda geri dönme ihtimali var. Destek tutabilir. Mantığım bu. Sakın diyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi asla değil söylediklerim. Kendi uygulama yöntemlerimden bahsediyorum.
Kendimi güvene alma. Şimdi ben buradan yüz, işte yüz binlik aldım dokuz liradan. E yukarı giderse çok daha büyük karlar ederim. Evet. yirmi binlik aldım. Yukarı giderse daha az kar ederim. Doğru. E ama ya aşağı giderse? Arkadaşlar bir şeyi düşünürken iki yönlü düşünmekte fayda var. O yüzden böyle söylüyorum. Yoksa benim için almışsınız, satmışsınız. Yani bana hiçbir faydası yok. Hiçbir zararı da yok. Ben sadece borsadaki yaşadığım kayıplarım, kazançlarım, hepsinden edindiğim tecrübeleri burada kendimce kanalımda paylaşıyorum. Dediğim gibi hani örnek alan olur, eleştiren olur, yeren olur, öven olur, fark etmez. Ben paylaşımımı yaparım yatırım tavsiyesi olmadan. Herkes kendi yolunu çizer özgür iradesiyle. Arkadaşlar dediğim gibi bugün kısa bir video olacak. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın abone değilseniz. Ee, iyi akşamlar diliyorum tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur yarın. Ee, hepimiz için tekrardan iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.